Ne yapıyorum be? Ha. Çiçeğim benim. Uyan güzelim. Yeni hayatına hazır mısın? Ha? Akşam geleceğim, seni alnından öpeceğim. Ondan sonra şu salak hortumlardan seni bir kurtaracağım. Sonra yeni hayatının ilk nefesini alacaksın böyle diye.
Vay. Ses nasıl buluşmuş? Ela'cığım da Çido Reis'e raporlarını verdiyse...
Asıl raporu sen vereceksin. Bunlar kim?
Ne?
Bunlar
Efe komiserim gönderdi ya işte.
komiserin. Efe.
Tabii. Çok kral bir adam. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi şöyle gelişmeler oldu. Emniyet korumaya gerek yok. Adamları geri çekiyoruz demiş. E, komiserim de sağ olsun mesaisi biten arkadaşlarına rica etmiş. Orayı boş bırakmıyorlar yani öyle.
Bir dakika ya. Ne koruması, ne emniyeti, ne diyorsun sen?
Yo, kızım Ela'yı zehirlemeye çalış...
Ne? Ne zehirlemesi ya? Mete. Söyle. Söyle. Hadi. Mete hadi.
Tamam okey.
Hadi.
Ya ameliyattan önce fenalaştı ya bu. Kanında yoğun miktarda bir şey bulmuşlar işte. Komiserim de şüphelendi. Riske atmak istemedi. Olay bu ya. Bitti gitti ya.
Bitti gitti ya. Ve ben bunu yeni öğreniyorum öyle mi?
Çido ya bir şey diyeceğim.
Dur. Bekle. Açmazsın tabii. Çünkü biliyorsun ne halt yediğini değil mi? Açmazsın. Tamam.
Komiserimi arıyorsan o, o bu saatlerde boksta olur. Şeyde, spor.
Mete seni var ya. Bana hemen konumunu atıyorsun. Buradan kıpırdamıyorsun tamam mı? Hadi Allah at konumu. Nerede bu be? Gözüm de görmüyor.
Çekmen lazım onu. Bunu böyle çekmezsen o.
Pardon. Efe komiser nerede?
Ya duşa girmişti şimdi.
Tövbe tövbe. Kızım ayıp oluyor ama.
Aman sen kim ne yapsın be?
Ya. Tanımıyorum ki.
Sınırı aşmanın vücuda gelmiş halisin.
Sen sınırı aşınca
Bir rahat yok mu senden?
Ela'yı zehirlemişler. Bana neden söylemedin böyle bir şeyi? Ya o kız benim kardeşim ya. Nasıl saklarsın ya?
Nereden öğrendin?
Sana ne nereden öğrendim? Sen benden niye saklıyorsun böyle bir şeyi?
Bilseydin ne yapacaktın?
Ne mi yapacaktım? Gidecektim hastaneye, başlarına yıkacaktım onların.
Ben yıkıyorum.
Tamam, gidip yapanı bulacaktım.
Ben buluyorum.
Ya yine yaparlarsa?
Koruyorum. Dur artık.
Durmuş. O kadar kolay sanki. Birileri çıkıp benim hayatımdaki tek arkadaşımı, tek kardeşimi zehirlemeye kalkıyor ya. Bir de o günahsız her seferinde hayata tutunmaya çalışıyor. Ona rağmen dur diyenleri dinler miydi? Bir düşün, bir düşün. Karışma diyenleri ciddiye alır mıydın? Ne yapardın?
Keşke öyle yapsaydım. Ben arkadaşımı kaybettim. Ona zarar verenleri bulacağım. Kendi ellerimle cezalandıracağım diye kafamın dikine gittim. Hiç kimseyi dinlemeyip öfkemle hareket ettiğim için can dostumu, kardeşimi kaybettim. Keşke, keşke biri de benim elimi kolumu bağlasaydı. Beni kitleseydi de yaşıyor olsaydı o şu an. O yüzden bana kendini kitletme. Sen sadece Ela ile ilgileneceksin. Gerisi bende. Bu kadar.
Bu ne?
Hafize abla, gel. Ela'nın yeni bakıcısı. Senden haber bekliyor. Senin görevin Ela'nın hastane sonrası bakımını organize etmek. Geri kalan her şey bende.
Bu ne?
Ait olduğun yere. Mont da hiç yakışmamış ha. En kısa sürede geri ver onu.
Sanki bilmiyoruz.